Sevgili Varolcum, bizim gibi muhteşem karakterleri ilk ne zaman tasarladın? Tasarlarken ne yiyordun? Sonuçta aç karnına çizim yapılmaz.
Necati, senin kadar yemek yemiyorum ama küçüklüğümde başladı bu olay. Pembe Panter'i çok seviyordum. Pembe Panter'i izlerken hep hayal kuruyordum. Keşke ben de büyüyünce böyle bir çizgi film yapsam. Hem küçükler izlese hem de büyükler izlese diyordum. Ben o hayalimi gerçekleştirdim. Ama senin kadar yemek yeseydim belki daha farklı projelerde yapardım diye düşünüyorum.
Peki çizerken nerede durdun ve ahanda mükemmel çizdim dedin, etrafındakilere sordun mu?
Aslında çok denemeler yaptım. Bak senin tipini oluştururken bile bayağı bir eskiz karaladım böyle. Senin böyle 100 farklı versiyonun şu anda benim çalışma masamın üzerinde duruyor olabilir. Yani dolaplarda duruyor olabilir. Şöyle bitirdikten sonra ben mesela çizerim. Ertesi gün tekrar bütün ekip arkadaşlarıma sorarım nasıl olmuş diye. Onlar bir yorum yaparlar. Sonra tekrar bakarım, tekrar bakarım. Bayağı bir revizeden geçti. Senin son halin oluşana kadar, senin bu muhteşem halin oluşana kadar bayağı bir uğraştık.
Bizi tasarlarken ilham kaynağın ne oldu? Beni çizerken hangi süper kahramanı düşündün mesela?
Bizim mahallemizde Osman amca vardı. Seni ona benzetiyordum. Yok yok şaka. Yani şöyle, senin aslında bu kaygısız halin, böyle bir komik halin benim aslında hayatta karşılaştığım birçok değişik insanın bileşiminden oluşuyor. Ne bileyim, baktığında senin gibi böyle komik abiler var ya, böyle mahallede birisinin amcası oluyor, diğerinin kapıcısı oluyor, diğerinin atıyorum bir doktor arkadaşı oluyor. Aslında Türk toplumundaki karakterleri incelediğimizde, ailemizi incelediğimizde, etrafımızdaki arkadaşlarımızı incelediğimizde senin gibi olan insanların bir bileşimi ortaya çıktı ve Fil Necati aslında öyle ortaya çıktı.
Kral Şakir Devler Uyandı konu olarak ilk nasıl ortaya çıktı? Mesela ben en güzel fikirlerimi yemek yerken buluyorum.
Evet, onu biliyorum yemek yerken bu, özellikle dürümü çok seviyorsun, Adana dürümü. Bu arada biz de çok seviyoruz. Biliyorsun Tanju'nun çok sevdiği gofret bizim çalışma masalarımızda bütün o şeylerde, çekmecelerde bulunuyor. Biz acıktığımızda sürekli o gofreti yiyoruz. Onunla enerji kazanıyoruz. Onu sen zaten biliyorsun, bizim ofise sık sık gelip o gofretlerden de arakladığın için biliyor olman lazım. Şöyle, bu yapay zeka çok gündeme geldiğinde aklımıza geldi. Dedik yani yapay zekanın dünyaya çok büyük bir etkisi var. Büyük bir ihtimalle Türkiye'de de çok büyük bir etkisi olacak. Ya bunu dedik bir yandan da böyle tarihi yerlerimizi de gösterelim. İşte Nemrut Dağı'nın üzerindeki o heykelleri de gösterelim falan derken konu biraz öyle ortaya çıktı. İyi ki de bu konuyu yaptık. Hani biz daha önceden ekran bağımlılığı konusunda da bir video hazırlamıştık ya. Aslında bu filmde de ekran bağımlılığı ile ilgili aslında çok güzel mesajlar var. Hepsi harmanlanınca bence muhteşem bir film ortaya çıktı.
Devler Uyandı filminin hazırlık sürecinde sizi en çok zorlayan kısım hangisi oldu? <laughs>
En çok zorlayan kısım sen oldun Necati. Çünkü her gün 6 tane Adana dürüm yerim, yok işte 10 tane künefe yerim falan derken mesaimizin büyük bir kısmı aslında seni doyurmakla geçti. Bence filmde en çok zorlandığımız kısım bu oldu. Yoksa animasyon karakterlerin tasarlanması, mekanların oluşturulması, senaryonun doğru bir şekilde uygulanması, müziklerin muhteşem, efektlerin muhteşem bir şekilde yapılması ki bence bayağı bu sefer Hollywood düzeyinde bir iş yaptık. Ben filmden acayip memnunum. Yani teknik anlamda biz zaten araştırmayı, geliştirmeyi seven bir ekip olduğumuz için çok fazla zorlanmadık ama seni doyurmakta zorlandık.
Çocuklarla ve muhteşem bir fille çalışmak nasıl bir duygu?
İnanılmaz bir duygu. Necati, biliyor musun, ben senin gibi olmayı çok istiyorum. Senin gibi kaygısız olmayı acayip isterdim. Ama ben bunu yani ne kadar başarıyorum? Belki %10 sana yaklaşabilmişimdir. Sana %100 yaklaşan dünyada yaşayan bir insanoğlu var mıdır? Bunu çok merak ediyorum. Keşke herkes senin gibi bu kaygısızlığı yakalayabilse. Çünkü hepimiz hayatta mutlu olmaya çalışıyoruz. Ama bunun da bir formül var. Bence şu anda Kral Şakir Devler Uyandı'yı izlememiş olanlar bir an önce sinemaya gitsinler. Çünkü biz bu yaşama sevincini sonuna kadar veriyoruz filmde. Filmden yine çok mutlu bir şekilde dans ederek ayrılacaklarına %100 eminim.
Sizin bizim evrenimizde en sevdiğiniz karakter hangisi? Keçi Necmi diyecek halin yoktur değil mi?
Ben en çok Keçi Necmi'yi seviyorum. Şaka şaka. En çok seni seviyorum Fil Necati. Çünkü daha önceden de söyledim ya, senin gibi bir karakter olmayı çok isterdim. Senin gibi kaygısız olmak isterdim gerçekten. Olaylara bu kadar böyle 360 derece dışarıdan bakan, ne bileyim çok kötü olaylarda bile dalga geçebilen bir insana dönüşsem. Senin gibi olduğum an zaten bence böyle nihai bir aşamaya geçmiş oluyoruz. Böyle ellerimi tutup böyle ve yani acayip bir meditasyon haline geçebilirim. Senin gibi olsam herhalde dünyanın en mutlu insanı olurdum.
Siz de bizim evrenimizde olsaydınız hangi karakter olurdunuz? Ama unutma, mor bir fil rolü çoktan kapıldı.
Evet, o rol kapıldı. Aslında ben o rolü isterdim. Yani mor bir fil olmak isterdim. Çünkü senin o kaygısızlık seviyene ulaşmayı çok istedim. Zaten söylemiştim. Ama bence bir çita olabilirdim. Çünkü çita çok hızlı ya. Ve ben genelde çalışkan bir insanım böyle. Çok çalışmayı çok seviyorum böyle. Yani çok sevdiğim bir atıyorum işle de alakalı olduğum için böyle inanılmaz derecede çalışmayı çok severim. Ve bizim aslında işimiz de biraz da hız gerektiriyor. Bu anlamda dünyanın en hızlı hayvanlarından çita olmayı isterdim.
Bir izleyicinizde unutamadığınız bir anı var mı? Mesela buzdolabımı imzalar mısın diyen oldu mu hiç?
Benim en çok güldüğüm anım şu, bir tane imza gününe gitmiştim. Biliyorsun bizim Kral Şakir'in kitaplarını imzalıyorum böyle gittiğim yerlerde.
Orada bir kadın geldi. Benim adım dedi Kadriye dedi. Sonra kocasını gösterdi. Kocam dedi Remzi dedi. Damadımızın ismi de dedi Şakir dedi. Bayağı yani bizim aslında böyle Kral Şakir karakterleri gibi yaşayan bir aile varmış yani gerçekten Türkiye'de. Bu beni çok şaşırtmıştı ve çok da güldürmüştü. Onlarla fotoğraf çektirdik. Hatta Şakir gelememişti. Damatlarını telefonla bağlandılar. Oradan canlı yayın yaptık onlarla.
Devler Uyandı filmimizde sizin en sevdiğiniz sahne hangisiydi? Benim olduğum yerler mesela, değil mi? <laughs>
Senin olduğun yerler zaten banko, çok güzel sahneler. Özellikle bu Kral Necati şarkısının olduğu kısım ki biliyorsun aslında birçok çocuk bana aynı soruyu soruyor. Neden Necati ön planda değil, Necati baş kahraman olmadı diye soruyorlar. O sahne çok komikti. Zaten onun bu çocukların sorduğu sorulara karşılık bu klibi yaptık. Gerçekten çok güzel bir şarkıydı. Ama benim en çok güldüğüm sahne bu oyun sahnesinde şövalyelerin halay çektiği bir sahne var ya, oraya gerçekten bayılıyorum. Korsanlar Diyarı'nda da biliyorsun böyle göbek atan bir robot sahnemiz vardı. Ona benzer bir sahne aslında. O beni çok güldürüyor. Zaten salonda da gördüm, en çok o sahneye gülüyorlar.
Varol abi, son sorum. Bizi izleyenlere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Kesinlikle var. Biliyorsun Necati, biz bu filmi yapmak için bayağı emek harcadık. Yaklaşık filmin yapımı 2 sene sürdü ve sonunda çok güzel bir film ortaya çıktı. O yüzden izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Biliyorum ki Kral Şakir'i hem çocuklar çok seviyorlar hem de onlar anne babalarıyla ya da öğretmenleriyle çok zevkle izledikleri bir film. Bu filme girdiklerinde gerçekten çok muhteşem bir filmle karşı karşıya gelecekler. Çünkü üzerinde çok uğraşılmış. Gerçekten hem tekniğiyle, senaryosuyla bugüne kadar yaptığımız filmlerin en güzeli diyebilirim. Gittiğinizde pişman olmayacaksınız ve kahkahalarla gülüp dans ederek salondan çıkacaksınız. Kral Şakir Devler Uyandı'yı kaçırdım diye üzülmeyin. Çünkü Kral Şakir Devler Uyandı hala sinemalarda ve sadece sinemalarda, bence kaçırmayın derim.
Kral Şakir Devler Uyandı sadece sinemalarda.